Evet efendim, şimdi kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan iki çocuk annesi bir kadının yaşadıklarını getireceğiz ekranlarınıza. Duygu İhtiyar. Ankara'da yaşadığı evinden kontratı bittiği için çıkmak zorunda, ancak ona hem memur kefil bulamadığı hem de bekar bir anne olduğu için kimse evini vermek istemiyor. Genç kadın yaşadığı zor süreci muhabirimiz Sudegül Akker'e anlattı.
Şartlarınızı öğrenebilir miyim?
Yayınlandık, bir ay içinde boşaltacak. Memur kefil şartı var.
Peki memur kefilim yok, tutamaz mıyım eve?
Yani onu kabul etmiyor maalesef.
Peki memur çalışan değilsem ya da memur kefilim yoksa maalesef ev vermiyorlar. Aynı zamanda ben eşimden ayrıyım. İki tane çocuğumla yaşıyorum. Eşimden ayrı olduğum için de ev tutamıyorum. Tek başıma yaşadığım için de ev tutamıyorum. Ben ne yapacağım? İki çocuğumla sokakta mı kalacağım?
Duygu İhtiyar 10 Mart'ta kontratı bittiği gerekçesiyle bu evden çıkarılacak. Ancak şu anda bekar bir anne olduğu için ev bulamıyor. Çocuklarına bu durumu izah edemese de en yakın zamanda eğer ev bulamazsa çocuklarıyla birlikte dışarıda kalacak.
Kira fiyatlarının oldukça yüksek olduğu bir ortamda tabii ki bu kiracı tarafını çok zorlayacak bu tip kriterler de maalesef zaman zaman denk geliyor.
Evet, şimdi bir ev sahibini arayacağız ve aslında ev kiralarken ne gibi şartlar istediğini soracağız birlikte.
Kiralık ilanınız için aramıştım ben sizi.
Tabii buyurun efendim.
2+1 13.000 TL demişsiniz ilanda. Şartlarınızı öğrenebilir miyim?
Çalışan memur kefil isteniyor. Bir de depozito isteniyor.
Peki kefilim yoksa ki yok.
Vermez ya. Sabah da verdi, vermedi.
Peki neden kefil, memur kefil isteniyor? Hani memur kefilim yok, ben ev tutamayacak mıyım bu şekilde? Kim arasam memur kefil isteniyor.
Yani bende de yok, inan. Size yok demek beni de üzüyor. Ben de sonuçta para kazanacağım ama ne yazık ki evet.
Hı.
Duygu Hanım hangi emlakçıyı ararsa arasın telefonlar adeta yüzüne kapanıyor. Duygu Hanım iki çocuk annesi ve tek başına çocukları için mücadele eden bir kadın. Şu anda ev arıyor ve bütün ev sahipleri ona bekar olduğu için ve memur kefili olmadığı için ev vermek istemiyor.
Umarım bu sorunlar çok yakında çözülür. Çünkü gerçekten barınma sorunu en büyük ihtiyacımız ve en büyük sorunumuz haline geldi. Yani çocuklarıma artık şunu empoze etmeye çalışıyorum. Çocuklar evsiz kalabiliriz ve sizi babanıza gönderebilirim.
Bir yanda memur kefil isteyenler, bir yanda iki çocuklu bir anneye ev vermek istemeyenler, ev tutmak için istenen şartlar zaten zor olan süreci daha da zorlaştırıyor.
1+1 olan sanırım. 1+1.
Ha, 12 bin lira, evet.
12 şartlarınızı öğrenebilir miyim?
Dairede kim oturacak?
Önemi var mı? Yani ben oturacağım çocuklarımla.
Tabii ki önemi var.
Ne gibi önemi var?
Ha, tamam. Yani şöyle, daire çok küçük bir daire efendim. O yüzden söylüyorum. Kaç tane çocuk var?
Sayısının bir önemi var mı hanımefendi? Yani çocuklarımla oturacağım.
Yılmazsınız diye söylüyorum. Hanımefendi kapatır mısın telefonu ya?
İki tane çocuğum var. Onlarla yaşıyorum ve hiçbir şekilde ben bu anlamda ev alamıyorum. Ve hep şunu söylüyorum. Evliyim diye yalan söylüyorum. Mecbur kalıyorum, evliyim diyorum. Eşimi sorduklarında İstanbul'da çalışıyor diyorum. Ne diyeyim? Çok ciddi söylüyorum. Şaka yapmıyorum. Ben sanırım sokakta kalacağım. Hiç abartmıyorum yani. Çünkü yok. Ha, şu an sinirimden dağılacağım. Gerçekten yok.
Yapılan bu muamelenin bir de karşılığı var.
Ayrımcılık yaparak bekar olmasın, öğrenci olmasın, boşanan kişi olmasın diye farklı farklı kriterler isteniyor. Bu da İnsan Hakları Eşitlik Kurumu diye bir kurumumuz var. Buraya şikayette bulunabilir vatandaşlarımız. Dolayısıyla orada 100 binle 500 bine kadar, 500 bin TL'ye kadar cezai müeyyide uygulanıyor.